Merhabalar. Sizlerle Oscar Wilde'ın Yalnız Sıkıcı İnsanlar Kahvaltıda Parıldar kitabını paylaşmak istiyorum. Çok keyifli bir kitap. Oturup bir saatte bitirebileceğiniz, stresten, sıkıntıdan sizi arındıracak güzel bir kitap. İçinden e, önce arka kapak yazısını okuyalım. Sonra içinden e, kendim seçtiğim birkaç aforizmayı paylaşacağım sizlerle. Katı ahlak kurallarının, tabuların egemen olduğu Victoria döneminde kıvrak zekası, ince alaycılığı ve sıra dışı hayatıyla çağının çok ilerisinde düşünen ve yaşayan yaratıcı bir dahi olan Wilde, aynı zamanda bir eleştirmen ve estetik kuramcısı. Yalnız Sıkıcı İnsanlar Kahvaltıda Parıldar, yazarın sanata, hayata, aşka dair düşüncelerinin yanı sıra gözlemlerine dayalı toplumsal yorumlarının yer aldığı aforizmalardan oluşan eğlenceli bir derleme. Zirveden zindana her daim ışıldayan Wilde, belki de tüm zamanların en, en nükteden kalemi. Şimdi içinden birkaç tane aforizma okuyalım. Hiçbir şey yapmaya değmez. Dünyanın yapılması imkansız dediklerinden başka. Hayatın formu dehşet verici derecede kusurludur. Felaketler hep yanlış şekilde yanlış insanların başına gelir. Hayatın komedilerinde acayip bir dehşet vardır. Trajediler ise farsla son bulur. İnsan hayatla temas ettiğinde hep yaralanır. Her şey ya fazla uzun ya da kısa sürer. Dinler gerçeklikleri ispatlandığında ölürler. Bilim ölü dinlerin kaydıdır. Kendini sevmek ömür boyu sürecek bir aşk hikayesinin başlangıcıdır. Yaşlılığın trajedisi insanın ihtiyarlaması değil, genç kalmasıdır. Ateşle oynamanın tek avantajı asla yanmamaktır. Yanıp tutuşanlar onunla oynamayı bilmeyenlerdir. İyi okumalar dilerim. Sevgiler.